Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun oynayacağız. Takipçim de zaten Tower of Fun'da. Bu sefer başka birisiyle oynayacağız ama diğer takipçim de oyunda. Gerçekten çok garip oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman girelim.
Arkadaşlar bu arada Hande'nin yanında ben de varım.
Evet, Azra Berçe kanalıma abone olmayı ve videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir ikimizi de 100 abone yapın arkadaşlar. Ve
Arkadaşlar bana abone olursanız ben çekiş falan da yaparım. Arkadaşlar ben de oyunlar oynayabilirsiniz. Hande'nin Hande Başka kanalında abone olmayı unutmayın.
Tamam, yani video kanal tanıtımına geçecek. Bir de arkadaşlar ben 89 aboneyim yani hani başka kanalında.
Ben de onu diyecektim.
İşte onu 100 yapın arkadaşlar, ne olur.
İşte ben 61 aboneyim yani. Ben 100 olmam yani birazcık imkansız.
Evet arkadaşlar, şu an turuncudayım, takipçim. Nerede biliyor musunuz?
Orada.
Aynen, ona yetişmem imkansız. Zaten 2 dakika kalmış. Arkadaşlar yani.
Tek bir kişi parkura bitirilmiş arkadaşlar.
Aynen, winners yazıyor bakın.
Acaba bunun sonunda ne var?
Aa, aynen arkadaşlar, ben buna yani izlediğimde herkes bitiriyor. Ben bitiremiyorum. Hali bir de checkpoint'li yani. Bir de nasıl bitiremiyorum yani. Checkpoint'li de bana yaramıyor arkadaşlar ya. Böyle
Keşke Tower of Misery çeksem.
aynen arkadaşlar ya, çok güzel olurdu. Bayağı iyi olurdu.
Ben her gün 1000 tane parkur bitirirdim o zaman.
Ben bin değil ben.
Yani sorun düşmekte yani. Bu artık normal parkur. Çünkü
Ay, hayır arkadaşlar yani yok, düşmekte değil. Bunda da yanabiliyorsun ama bir tane yanmayan parkura onun adını unuttum. Biliyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar.
bayrak falan bırakıyordun. O mu?
Nerede yok ya? O değil. O baya şey böyle. Can yapabiliyorsunuz ve arkadaşlar iki takipçim de şu an oyunda. Şu an bir tanesi şu an böyle
Şu Robux'lu olan mı oyunda? Yoksa bundan önceki takipçi videosundaki?
yok. Şimdi yazan yani iki kere video çektiğim değil. Yeni bu.
Arkadaşlar ben Tower of Misery videosu çektim ama kullandığım uygulama <laughs> şey olduğu için, bir değişik olduğu için alışık olmadığım bir şeyle oynamak zorunda kaldım. Bu yüzden kötü oldu. Noob.
Evet arkadaşlar. Bu arada benim Evet arkadaşlar. Şu an 33 saniye kaldı bu arada. Burası kolay. Kolay yani biraz.
Ben az önce Hande'nin geçtiği tarafı yapamıyorum. Çok zor geliyor.
Buraya hemen zıplamam lazım. <laughs> Arkadaşlar oldu. Ya bakın süre bitiyor. Ben parkur bitiriyorum ya. Böyle bir şans olamaz. Ve takipçimiz şu an nerede? Ta ne ara geçtin ya? Tebrik ediyorum arkadaşlar burada. Kızmıyorum yani. Tebrik ediyorum. Bayağı iyi oynuyor ya. Bayağı iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor gerçekten. Tebrik ediyorum orada. Buradan arkadaşlar ve yine başladı şu an oyuna. Oynamaya yani. İnşallah odur yani. O kişidir.
Arkadaşlar böyle sizi en baştan merdivenden falan çıkarmıyor.
Ne?
Direkt hırıl.
Aynen arkadaşlar.
Ama insan bazen yere inmek istiyor ama inemiyor.
Nasıl yani?
Sen yere inmek istiyorsun, yerde durmak istiyorsun.
Aynen arkadaşlar, yerde duramıyorsunuz. Yani direkt size ölmüş varsayıyor ve yani en başa atıyor.
Evet.
Başa değil de işte parkur başına atıyor.
Ama yani biraz bir yandan iyi bir yandan kötü.
Bence yok iyi bana göre. Arkadaşlar bence bana göre çok iyi.
Aynen.
İşte burada ses gelirse özür dilerim. Neyse. 8 dakika var. Bence bu parkurların yani fazla olduğu için bence bir süre az.
Arkadaşlar ben banlandım.
Arkadaşlar banlandı ama geri açıldı hesabı. Çünkü
Çünkü sadece az süre banlamış.
yani az süre banlanmış arkadaşlar. Ama açılmış.
Ama hiç şey yapmadım ki yani kötü söz bile söylemedim. O yüzden neden banladıklarını anlamadım. Banlayabilen her banlaya şey yaptı.
Arkadaşlar bazen kafalarına göre istedikleri kişiyi banlıyorum. Bence bu kötü bir şey.
Aynen böyle kötü böyle çok fazla küfür ediyorsa falan ben de banlardım ama
Yani az önce hiçbir şey yapmadı.
evet ben zaten. Ama arkadaşlar geri açıldığı için sorun yok. Kim yaptıysa biraz kızdım. Neyse.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Hande ile parkur videomuz gelsin mi gelsin diyenler
Yazsın yorumlara ve
ve videomuza like atsınlar.
evet arkadaşlar.
Hande'nin kuşu kaçtı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim maalesef şimdi kaçtım.
Şekeri. Arkadaşlar ama Sultan Papağanı alacaklar. Adını ben buldum, Lollipop koy.
Bilmiyorum ya, arkadaşlar tam karar veremedim.
Ama seçeneklerimizin arasında Lollipop var.
Arkadaşlar bu arada diğer takipçim de gelmiş oyuna. Pro X'te.
Ve diğer takipçim neden oyundan çıkmış? Oyundan mı çıkmış? Göremedim. Neyse. Ama oyunda değil yani. Arkadaşlar 6, bir 3 dakika daha.
Videomuz kaç dakika kaldı?
9 dakika yapacağım. Yani bir dakika bile arkadaşlar kârdır bence. Yani biraz yükselmesi sadece uzun sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an açtım kamerayı. Azra şu an ders yapıyor. Bu yüzden arkadaşlar. Ay burası çok zor. Ben burayı işte hiç geçemiyorum. Biraz atlamamız gerekiyor burada. Ay yes be, düşmedim. Genelde düşüyordum orada ama düşmedim. Evet, şu an buraya geldim. Burada takipçimin nerede olduğunu şu an göremiyorum. He, şu an o arkadaşlar kahverengi ve evet benim bir üstümde. Pardon,
Tamam, su getir. Tamam anne, bana su getirir misin?
benim hangi yerde acaba? Göremedim şu an onu arkadaşlar. He, gördüm arkadaşlar, tamam. Gördüm arkadaşlar. Ben de onun parkuruna gireceğim. Ay hayır. Arkadaşlar şu an diğer takipçimizi yazamıyorum. İşte parkura odaklanmış durumdayım. Neden oradan düşüyorum ki? Çok saçma. Anlamadım gerçekten. Ben şuradan şöyle. Bakın buradan düşüyorum. Allah'ım neden oraya çarptım? He, orada yana şey varmış, lazer varmış arkadaşlar ya. Her yere lazer koyuyorlar ya. Düşünüyorum. Ne yapacağız ki? Nasıl yapacağız burayı? Buradan atlayacağız galiba. Arkadaşlar. Yani böyle yapacağız. Ya burası eğlenceli bence. Ama biraz zor. Yani biraz zor. Çünkü yanarsak direkt en baştan başlattığı için.
Ne zaman yok, annemi getirmiyor bak.
Evet arkadaşlar ve şu an takipçimin olduğu parkur. Evet. Takipçimin olduğu parkurdayım. Yes be. Ben onu bekleyeceğim. Aa bakın burada doğdu. O da burada doğdu. Bakalım bu nasıl parkurmuş. Bence kolaydır bence. Takipçim benim yanıma gelmek için mi yaptı acaba? Neyse. Arkadaşlar bu arada benim yani arkadaşlık isteği evet arkadaşlar ve şu an artık takipçim de geldi. Bütün burası zormuş birazcık arkadaşlar. Da o kadar da kolay değilmiş. Yani. Güzel. Evet burası zor. Zor olan yeri atlattık. Aa buralar da zor ya.
Of arkadaşlar, ne kadar yüksek bir yer orası. İnanmıyorum. Arkadaşlar burada videomuz 10 dakika olmuş. O zaman videomuzu sonlandırırım. Hemen arkadaşımıza video... Evet arkadaşlar. Diğer takipçim oyundan çıkmış, bilmiyorum nerede. O zaman başka bir takipçim oyundaydı. Ben de onunla veda etmek istedim. O zaman arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup arkadaşlarınız çok seviyorum. Size seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.